Biz 2025 yılı içerisinde kalemizde büyükşehirimizin yapmış olduğu yatırımlarla alakalı bir bilgilendirme yapayım. 28 mahallemizin içerisinde bulunduğu yama ekibi, sıcak asfalt serimi, satıh serimi yapılan ayrı ayrı mahallelerimiz var. Konumuna ve rakımına göre yapılıyor. Aynı zamanda yine büyükşehirimiz tarafından maske olarak da, altyapı olarak da, kanalizasyon olarak da çalışmalarımız yine devam ediyor ayrı ayrı mahallelerimizde. Yani büyükşehirimizle beraber planladığımız 2025 yılı içerisinde planladıklarımızın aşağı yukarı tamamına kavuşmuş olacağız. Bu anlamda başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sami Başkanımıza, Yol Altyapı Daire Başkanımıza, MASKİ Genel Müdürlüğümüze, Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüze, yani dolayısıyla tüm birimlerimizin burada yapılan hizmette emekleri vardır. Canla başla sahada çalışıyorlar. Bunun bir örneği de şu anda üzerinde bulunmuş olduğumuz Karaağaç Mahallemizin asfalt serimi tamamlanmak üzere ve buradan sonrasında da yine altyapısı hazırlanmış. 28 mahallemizin de acil olan ihtiyaçlarını karşılamak adına talepleri mümkün olduğunca yerine getirmek adına çalışmalarımız Büyükşehir'le beraber ortaklaşa devam ediyor. Biz taleplerimizi yapıyoruz. Sağ olsun Büyükşehirimiz de taleplerimize karşılık verdi. Bir deprem sonrasında maddi imkanların kısıtlı olduğu bir dönemde Büyükşehirimizin bu kadar yatırım yapabilmesini de takdir ediyorum. Canı gönülden takdir ediyorum. Bu kaynağı bulabilip mahallelerimize hizmet olarak sunabilmeleri. Tabii ki mahallelerimiz derken biz kaleyi yalnız düşünmeyelim. Şu anda bizim bildiğimiz 13 ilçemizde yaklaşık 60-70 noktada yol altyapının çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Yine 100'e yakın yerde de MASKİ'nin çalışmalarının olduğunu biliyoruz. Böyle bir ortamda, maddi imkanların kısıtlı olduğu bir ortamda gelen hizmetlerden dolayı Büyükşehirimize, merkezi hükümetimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza müteşekkiriz. Milletçe beraber içerisinde nasıl ki bir 11 ilin yıkılışında içerisinden birlik ve beraberlik içerisinde çıktıysak Allah'ın izniyle hizmet alanında da bunu başarabilecek gücümüz vardır. Yeter ki birlik ve beraberliğimiz devam etsin ki devam edecek inşallah. Bu anlamda Sayın Cumhurbaşkanımıza, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Valiliğimize, altyapı daire başkanlarımıza, emeği bu hizmetlerde geçen ve şu anda sayamadığım tüm hizmet birimlerimize bir kez daha şahsım ve kale adına teşekkür ediyorum.
Şu üzerinde bulunmuş olduğumuz Karaağaç yolunun da Karaağaç mahallemize ve muhtarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bugün yaklaşık bir aydır Karaağaç'ta asfalt çalışması yapıyoruz. İşin sonuna doğru geldik. Ben burada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sayın Sami Er'e kendi adıma, mahallemin adına çok büyük teşekkür ediyorum. Asfaltımız, yani sıcak asfaltın buraya daha doğrusu gelmesi büyük bir nimettir. İlk başta biz derdik ya hep söz veriliyor, tutulmuyor. Acaba biz bu dönem yine mi bu dereceye düştük? Meğer ki biz yanılmışız. Gerçekten de bizi mahcup etti Sayın Başkanımız. Ve sırf bura tek değil, sıradan öbür mahallelerimiz de var. Allah'ın izniyle tek tek her tarafa da ulaşacağız. Ha burada özellikle Sayın Başkanımıza, daire başkanlarımıza, personelimize kimi emeği geçiyorsa tekrarından kendi adıma, mahallemin adına çok çok teşekkür ediyoruz ve minnettarız. Rabbim devletimize zeval vermesin.